Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere M S I Pulse G L altmış altı dizüstü oyuncu bilgisayarını inceleyeceğim arkadaşlar. Oyun hayatımızın her noktasında, fakat arkamda gördüğünüz koca koca kasaları sırtımızda sürükleyerek gitmek istemiyoruz. Kimimizin işi olabiliyor, kimimizin okulu olabiliyor ve eğlencemizi daima yanımızda götürmemiz gerekiyor. Fakat burada çok önemli bir nokta var. F P S. Oyunları olabildiğince yüksek performansta oynamak ve oyunun hakkını vermek her yiğidin harcı değildir. Ve burada sizler bu kaliteyi her zaman her yerde yaşamak için oyuncu bilgisayarlarını kullanıyorsunuz. Fakat oyuncu bilgisayarlarını her yere götürememek gibi bir problem olduğu için burada da bu performansı size sunabilecek mobil aygıtlara ihtiyaçlarınız oluyor. Burada da M S I'nin oldukça iyi sınıfta olan bir notebook'u var. Bu notebook hem iş amaçlı kullanılabilir, hem render ve benzeri gibi amaçlarda kullanılabilir, hem de oyun için kullanılabilir arkadaşlar. Ben şahsen ağır iş gerektirebilecek bütün işlerimi bu notebook'ta rahat rahat sağlayabildim. Öyle noktalar oldu ki bu notebook'la birlikte dışarıda gezme vaktim oldu, o oldu, bu oldu ve hiçbirinde beni yarı yolda bırakmadı. Yarı yolda bırakmamanın yanı sıra pil performansı ve ağırlığıyla da gerçekten de dikkatleri üzerine topladı. iki nokta yirmi beş kilo ağırlığında olan ve aynı zamanda da üç yüz elli bataryaya sahip olan bir notebook'la karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu batarya elli sekiz watt bölü saat diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Pil gücünü bir kenara bırakırsak ben iki nokta yirmi beş kiloyu tek elle rahatlıkla taşıyabiliyorum arkadaşlar. Bu P C her yere rahatlıkla gidebilir ve aynı zamanda da bunun adaptörü oldukça hafif arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyuncu bilgisayarlarında adaptör aslında çok ciddi bir ağırlık sağlar ya. Bunda adaptör de bilgisayarda ikisi de oldukça iyi bir ağırlıkla karşı karşıya. Hemen şöyle tasarımsal özelliklere geçecek olursak titanyum grisi bir kasamız var arkadaşlar. Bu kasamız üzerinde gördüğünüz gibi M S I logomuz yer alıyor. M S I logosunun hemen biraz daha altına baktığımızda tasarım çizgilerimiz devam ediyor ve burada iki adet fan yuvamız bulunuyor arkadaşlar. on birinci nesil i yedi işlemci ve R T X üç bin serisinden bir ekran kartımız bulunuyor. Haliyle böyle güçlü bir donanımı soğutmak gerçekten de çok önemli. M S I mühendisleri soğutma tarafında çalışmalarını çok iyi yapmışlar. Cihazın alt tarafına baktığımızda soğutma tarafında oldukça iyi bir çalışma yapıldığını ve peteksi bir tasarımdan faydalanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Giriş çıkış portlarına baktığımızda bir adet D C girişimiz var. U S B üç nokta iki ve U S B iki nokta sıfır portlarımız yer alıyor. Ön tarafında hiçbir şey yok. Diğer tarafına baktığımızda bir adet H D M I portumuz. Bu gerçekten de çok önemli ve aynı zamanda da bu port dört K destekli. Onun bir yanında Type-C portumuz, bir yanında U S B üç nokta iki portumuz ve bir yanında da combo kulaklık ve mikrofon jacklarımız bulunuyor. E oyuncu bilgisayarı biz illaki kablo takıp oynayacağız diyoruz ve burada da Gigabit Network portumuz bulunuyor arkadaşlar. Cihazın arka tarafında herhangi bir giriş çıkış portu bulunmuyor ve M S I G L altmış altı karşınızda.
Menteşeler üç yüz altmış dönmüyor. Şu şekilde business sınıfında kullanılabiliyor arkadaşlar. Monitörümüze bakacak olursak bin dokuz yüz yirmi bin seksen p, Full H D ve aynı zamanda da yüz kırk dört hertzlik monitörümüz bulunuyor arkadaşlar. Bu monitör oyuncuları oldukça mutlu edebilecek bir monitör. Aynı zamanda da mat bir monitör arkadaşlar. Kasamıza bakacak olursak R G B klavyemiz ve numpad'imiz bulunuyor arkadaşlar. Bu R G B klavyede siz istediğiniz gibi renk senaryolarını M S I Center üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Biraz daha aşağı baktığımızda sola biraz daha yatkın touchpad'imiz bulunuyor. Yani cihazın tasarımsal özelliğinde çok da fazla bir şey yok. Ama asıl önemli olan şeylerden bir tanesi bu cihazın kendi üzerinde barındırdığı donanımıdır. M S I Pulse G L altmış altının teknik özelliklerine bakacak olursak üzerinde Intel'in on birinci nesil işlemcisini bulunduruyor arkadaşlar. Bu işlemci Intel Core i yedi on bir bin sekiz yüz H. Gerçekten de devasa bir işlemci ve böyle bir boyutlardaki bir P C'de. Bu işlemcimiz sekiz çekirdeğe sahip, mantıksal işlemcilerle birlikte toplam on altı çekirdeğe sahip arkadaşlar. dört nokta altı gigahertz'e kadar yükselen bu işlemci yirmi dört megabayt cache ön belleğe sahip. RAM belleklere bakacak olursak sekiz artı sekiz toplam on altı gigabaytlık RAM belleklere sahip. Bu RAM belleklerimiz ise üç bin iki yüz megahertz frekansında çalışıyor. Bu bilgisayar üzerinde Nvidia R T X üç bin serisi ekran kartının olduğunu sizlere videonun başında söylemiştim arkadaşlar. Bu bilgisayar üzerinde Intel U H D grafik var. Bir de Nvidia R T X üç bin altmış ekran kartımız bulunuyor. Bu ekran kartımız Laptop Edition olarak geliyor ve altı gigabayt V RAM'e sahip arkadaşlar. Siz normal bir şekilde browser'ınızda vesaire gezdiğinizde Intel U H D grafik devreye giriyor. Ama siz oyun oynadığınızda performansa ihtiyacınız olduğunda R T X ekran kartı gücünü göstermeye başlıyor. Böyle bir sistem üzerinde S S D gerçekten de çok önemli rol oynuyor arkadaşlar. Kingston'ın bir terabaytlık N V M E S S D'si bulunuyor. Bu S S D'nin okuma yazma hızlarını ve performansını şu anda ekranda görüyorsunuz. Oyuncu bilgisayarlarında bağlantı çok önemlidir arkadaşlar. Hele ki bir mobil aygıt kullanıyorsanız Wi-Fi ve Bluetooth performansı, Ethernet performansı sizler için paha biçilmez bir noktada olması gerekiyor. Bu bilgisayar üzerinde Intel A X iki yüz bir Wi-Fi kartı bulunuyor arkadaşlar. Bu Wi-Fi kartı yüz altmış megahertz frekansında çalışıyor ve aynı zamanda da Wi-Fi altı destekliyor. Yani sekiz yüz iki on bir A X desteği var arkadaşlar. Ee, böyle bir performansın yanında Bluetooth performansı da çok ciddi bir şekilde karşınıza çıkıyor. Antenler de çok iyi. Ben kablolu bir şekilde internete bağlanacağım dediğiniz zaman da Ethernet portu sizlere gigabit olarak performansını sunuyor. Wi-Fi kartı Ethernet kartından bile çok daha hızlı olmuş oluyor. Bu gerçekten de kafa karıştıran noktalardan bir tanesi. Oyuncu bilgisayarlarında yönetilebilirlik gerçekten de çok önemli arkadaşlar. M S I Center uygulaması altından bütün M S I ürünlerinizi rahat rahat yönetebilirsiniz arkadaşlar. M S I Center uygulamasına şimdi dilerseniz biraz daha yakından bakalım.
M S I Center Windows uygulaması üzerinden tüm M S I ürünlerinizi rahatlıkla yönetebilirsiniz. Sağ üst köşede bulunan Feature'lar kısmına geldiğinizde istediğiniz feature'ı cloud üzerinden indirebilirsiniz. Mesela resim sıkıştırma benim çok işime yarar. Buradan Wi-Fi ile alakalı bir bölüm vardı. Onu indirebilirim. Bu tamamen size kalmış bir durum. İstediğiniz feature'ları indirdiğinizde Feature menüsü adı altında bunların toplandığını görebiliyorsunuz. Ben mesela Gaming Mode diye bir feature indirmişim ve burada C S G O'yu bulmuş. C S G O'da sistem performansını arttırabileceğini ve hatta touchpad'i devre dışı bırakabileceğini görebiliyorsunuz. Burada istediğiniz gibi yapılandırmalar yapabilirsiniz. User Screen Mode bölümünde ise gördüğünüz gibi çeşitli sistem modları var. Bu hazır profiller arasında geçebilirsiniz ya da kendinize özel bir profilde oluşturabilirsiniz. General Setting adı altında gördüğünüz gibi bir sürü modlarımız var. İşte ben burada webcam'imi açayım, şunu yapayım, bunu yapayım gibi çeşitli modlar ayarlayabiliyorsunuz. MyStick Lite desteğimiz var. MyStick Lite'ı da bu uygulama üzerinden rahatlıkla yönetebilirsiniz. Bir mouse'unuz, bir klavyeniz ya da MyStick bulunabilen herhangi bir şeyi buradan rahatlıkla yönetebilir. Çeşitli renk profilleri oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında Sistem Diagnostic diye bir feature yüklemişim. Burada bilgisayarımı istediğim gibi çeşitli testlere ve tuninglere tabi tutabiliyorum. Buradan hatta pil performansımı vesaire de görebiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Oldukça iyi ve sağlıklı bir şekilde ben veri okuyabiliyorum. Wi-Fi Analyst diye bir şey yüklemişim. Burada etrafımdaki Wi-Fi'ları görebiliyorum ve hatta onların çekim şiddetleri, teknik değerlerini vesaire görebiliyorum veya bunların şemalarını görebiliyorum. Açıkçası uygulama gerçekten de stabil bir hale dönüşmüş. Normalde anakart üreticilerinin, işte ne bileyim bilgisayar markalarının yazılımları pek böyle sağlıklı olmaz. Fakat M S I burada bu zinciri kırmış gibi gözüküyor. Support menüsü adı altından da sistem hakkında bilgiler edinebilirsiniz, foruma ulaşabilirsiniz ya da recovery gibi işlemler de yapabilirsiniz. Bu arada update yapma şansınız da var. Buradan driverları ve modülleri de güncelleştirebilirsiniz. Ekstra olarak ben üretici sitesinden iki saat driver aramakla uğraşmamış oluyorum. Açıkçası M S I Center olmuş mu diyorsanız bence olmuş arkadaşlar. Pulse G L altmış altının oyun performansı nasıl? Şimdi dilerseniz bir de ona bakalım.
İleriyi tarıyorum.
Shadow of Tomb Raider'ın ne kadar ağır bir oyun olduğunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Her oyun testi videosunda mutlaka ama mutlaka bu oyuna yer veriyorum arkadaşlar. doksan yüz F P S arasında geziyor ve bin seksen p ekran çözünürlüğünde full ayarlarda oynuyoruz. Açıkçası siz bunu iki K'da veya dört K'da vesaire oynarsanız ya da farklı bir monitörde oynamak isterseniz o zaman da bu ayarlar sizi kurtarabilecek durumdadır. Belki full ayarlarda değil de onun biraz daha altında oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Sıcaklık tarafında konuşmak gerekirse bilgisayar şu an her tarafından rahat bir şekilde hava alıp arka taraftan da sıcak havayı çok rahat bir şekilde tahliye edebiliyor. Sıcaklık değerlerine baktığımızda işlemcimiz seksen seksen beş derecelerde geziyor fakat frekans kısmıyor. Yani açıkçası yine dört nokta iki dört nokta üç gigahertz'lerde çatır çatır çalışıyor. yüzde yirmilik yüzde kırklık bir aralıkta oynuyor. Fakat grafik kartımız ise yüzde doksan dokuz kullanımda yetmiş beş derecelerde geziyor. M S I Pulse G L altmış altıyı hep beraber inceledik arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.